Bu modun en güzel build'lerinden biri. Dış. Ağaç ev. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün sizlerle mod tanıtımlarının ikinci bölümündeyiz. İlk bölümde bildiğiniz üzere bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız yaklaşık bin beş yüz like atın demiştim arkadaşlar. Beklediğim sayı geldi. Hepinize teşekkür ederim. Ee, ayrıyetten bu bölümden sonra üçüncü bölümünde gelmesini istiyorsanız ya da böyle mod tanıtımlarının devamının gelmesini istiyorsanız e, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Çünkü ne kadar çok like atarsanız o serilere daha çok video çekiyorum. Ve ayrıyetten ne kadar çok abone de gelirse o kadar fazla e, bildiğiniz üzere video çekiyorum. Yani sonuç olarak moral veriyor. Neyse o zaman e, bugün incelediğimiz mod build modu arkadaşlar. Aslında e, otomatik house modu diye geçiyor. Yani internette İngilizcesi olarak otomatik house, yani kendi kendine yapılan evler diye geçiyor. Fakat ben Türkçe'ye kendi çapımda e, sizler için bir takma ad taktım bu moda. Türkçe'de daha rahat bir şekilde anlaşılsın diye. Ben de otomatik yapım modu adını verdim. Ee, peki ne işe yarıyor bu mod? Bildiğiniz üzere evleri, yani çoğunuz bilirsiniz, siz de yapıyorsunuzdur. Fakat bu evleri tek bir bloğa sığdırsanız ne kadar güzel olur değil mi? Yani bir düşünsenize, sadece bir tane ev, tahtadan yapılma bir evi böyle koyuyorsunuz, sağ tıklıyorsunuz ve bir anda ev oluyor. Müthiş olmaz mı? Üstelik o kadar zor bir şey de değil. Yani rahat bir şekilde etrafta rahat bir şekilde survival'da bulacağınız itemlarla birlikte çok rahat yapabilirsiniz. Ee, gördüğünüz üzere şu anda bu ev Wooden House diye geçiyor arkadaşlar. Elimde tuttuğum item. Yapılışı şu anda ekranda bulunuyor. Ee, eğer anlamayan arkadaşlar varsa videoyu durdurabilirler. Çünkü bundan önceki bölümde ben sesli olarak açıkladığımda bazı arkadaşlar anlamamış. Bu yüzden ben de artık ekrana craftinglerini koymaya karar verdim. Üçüncü bölümden sonra da büyük ihtimalle artık Too Many Items modunu kullanırım craftingleri için. Neyse, gördüğünüz üzere yapılışı böyle. Ve ayrıyetten bu evin farklı çeşitleri de var. Sağ olsun kendileri brick'ten ve stone'dan da yapılabiliyor. Cobblestone ve e, brick koyuyorsunuz sadece o evin yapılışı için. Sadece odunları bırakıyorsunuz. Yerine brick ya da cobblestone koyuyorsunuz. Tabii ki de dörtlü şekilde rahat bir şekilde e, tahtadan yapılma eviniz oluyor. Burada bir pool var arkadaşlar. Bu sadece görünüm için yapılmış e, bir çeşit. Aşağı gidiyordum. Dünya boşluğu. Neyse. E, bir nevi sadece dekorasyon için yapılmış bir şey. Ee, anlayacağınız üzere bu daha çok bir kuyu görünümü verilmiş bir build oluyor. Ee, fazla bir önemi yok. O yüzden ben yapılışını acaba söyleyeyim mi? Evet söyleyeyim, sorun yok. Yapılışı şu anda ekranda sağ kısımda görebiliyorsunuz. beş tane e, su kovası ve dört tane de cobblestone'la birlikte rahat bir şekilde siz de böyle e, dereler, kuyular, işte ne bileyim içerisinde yüzmelik mekan yapabilirsiniz. Tabii ben bunu havuzda yapabilirim. E, gayet güzel görünümü var. Ve Fountain, yani fontaine daha doğrusu. Ee, çok güzel. Evet, şelale. Peki şelaleyi nasıl yapabilirsiniz? Şelaleyi yapmak için wool'a ihtiyacınız var. Tabii ki de suya da ihtiyacınız var. Ortaya bir tane su, yani Ne, nasıl söylesem bir kova su ve etrafını da sadece wool'la çevirmeniz gerekiyor. Böyle güzel bir şekilde dekorasyon yapabilirsiniz. Ki zaten bunu game mode'da da yapabilirsiniz. Pardon, single player'da da yapabilirsiniz. Ama yine de güzel bir görünümü var. Ve e, asıl en güzel yanı ise buradaki toplamdaki wool sayısını crafting'de kullanmıyorsunuz. Yani bir nevi item üretmiş oluyorsunuz. Mutlaka öneririm. Ee, ekstra bir build olarak tent var arkadaşlar. Tent çadır oluyor. Ee, sadece görünüm olarak çadır veriyor size. Herhangi bir ekstra yanı yok. E, fakat evlerde içeride neyden yaptıysanız o türden item var. Mesela tahta evde tahta itemlar var. Daha sonra işte e, stone evde, daha doğrusu cobblestone house'da işte stone'dan yapılma itemlar var. Daha sonra brick house'da yine stone'dan yapılma itemlar var. Yani anlayacağınız üzere bir nevi ne kadar çok item basarsan o itemlara sahip olursun mantığı. Neyse. Çadırı nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar? Videonun sağında şu anda gözüküyor. E, dört tane wool, bir tane fence, bir tane torch, bir tane cobblestone, furnace ve tabii ki de chest kullanıyorsunuz. Tamamen içinde ne varsa hepsini kullanıyorsunuz. Ee, ve evet, yanlış duymadınız. En çok sevdiğim şey. En çok sevdiğim şey. Bu modun en güzel build'lerinden biri. Dış. Ağaç ev. Evet. Ee, gayet güzel bir tasarım. Gayet güzel bir build. Ee, dizaynını da ben gayet sevdim. Burası balkon oluyor. Ve ben bunu mutlaka modlu survival çekeceğim zaman bu modu kullanacağım. Bu evle yaşayacağım büyük ihtimalle. Itemların içerisindeki, e, chest'in içerisindeki itemlar da iron'dan yapılma bu arada. Ve e, gayet güzel bir ev. Ben bunu büyük ihtimalle ilk bölümde hemen yaparım. Daha sonra bütün seri boyunca burada kalırım görgüsüz gibi. Neyse. Peki bu evi nasıl yapabilirsiniz? Yani ağaç ev, bu kadar güzel bir ağaç evi herhalde elmasla falan yaparsınız diye düşünüyorsunuz. Hayır. Lanet olsun, hayır. <laughs> Ee, arkadaşlar bu evi yapmanız için gereken itemlar sadece iki tane iron'dan yapılma blok, bir tane pardon iki tane de odun, e, furnace, e, daha sonra torch, yatak ve cobbles, şey cobblestone nereden çıktı? E, crafting table. Yani bir nevi yine ev yapar gibi yapıyorsunuz. Tek fark itemların yerleri değişiyor. Değişen itemlar da sadece iron bloklar ki zaten videonun sağında da görüyorsunuz şu an rahat bir şekilde. Ee, bunu koyduğunuz zaman güzel bir ağaç eve sahip oluyorsunuz. Peki Cobblestone Pillbox nedir? Cobblestone Pillbox bütün evlerden ziyade daha şekil, daha modern bir ev sağlıyor. İçeride hiçbir item yok. E, furnace'ler bomboş. Sadece dekorasyon amaçlı. Tabii ki de bunun farklı türleri de var. Brick'ten yapılan var. İşte daha sonra e, sand, yani kum taşıyla daha doğrusu yapılanlar var. Sadece yapılışları değişiyor. Videonun sağında şu anda görüyorsunuz crafting'ine. Ee, bu yosunu taşı artık craftlayabiliyorsunuz. Eskiden craftlanamıyordu. Yosun ve cobblestone'u birleştirdiğinizde yosunlu taş oluşuyor. Görünümünde gördüğünüze göre artık ee, Şu iki tanesi. Yani en çok sevdiğim Trading Post ve Mineshaft. Mineshaft gördüğünüz üzere bir maden girişi. Ee, tabii ki de madene gitmiyor. Keşke gitseymiş. Ee, içeride rastgele itemlar çıkıyor. Şansınıza bağlı bu. Ayrıca içeride de bir tane tuzak var. Ve buradaki okları da alırsanız hayvan gibi ok kasmış olursunuz. Onu da size söyleyeyim. Ee, <laughs> yani bir nevi item kopyalıyorsunuz abi. Böyle küçük bug'ları olmuş anladığım kadarıyla. Umarım bunu da düzeltirler yeni update'inde modun. Gayet güzel bir mod zaten. Yani işinizi kolaylaştırıyor. Videonun sağında şu anda bu yılda bulunuyor arkadaşlar. İki tane iron, bir tane diamond ortaya, üç tane cobblestone yukarı, üç tane de ray aşağı rahat bir şekilde mineshaft bloğu yapıyorsunuz. Ve burada trading post. Evet, bir köylü spawnlıyor arkadaşlar. Bu köylünün ne ticareti yapacağını köylü kendi karar veriyor. Yani bir nevi şansa bağlı. Fakat e, tabii ki de şansınız ne kadar açıksa o kadar güzel itemlar geliyor. Yapılışı ise sadece üç tane wooden slab üstte üç tane, ortaya bir tane zümrüt ve etrafında odunla çevireceksiniz. Rahat bir şekilde trading postunuz olacak. Ee, burada stab, stable var. Söylemeyi unuttum. Ee, ahır olabilir daha doğrusu. Ahır değil de ya at saklamak için bir mekan diye düşünün. İçeride bir tane ee, hi bye. Neyse işte. Ee, içeride bir tane ata vermeniz için tabii ki de ne derler onun adına, yem var ve e, saddle da var tabii ki de. Atı buraya koyuyorsunuz. Gayet güzel bir sistem yapmışlar. E, içeriye girdiği gibi kilitli kalıyor. Bunu tuzak olarak da kullanabilirsiniz. Eskiden Minecraft'ın mobları zekası gelişmemişken siz nereye giderseniz gidin. Mesela aranızda üç blokluk boşluk var. Geliyordu böyle. Normal düz yürüyor. Düşüyordu. Sonra burada kalıyordu. Ama işte <laughs> artık öyle olmuyor. İçeri çekebilirsiniz mobları. Böyle ne bileyim garip bir eğlence yapabilirsiniz. Yapılışta videonun sağında bulunuyor şu anda. Ee, siz de rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Onun dışında göstermediğim bir tek mob trap kaldı. Mob trap'i bilerek göstermedim. Fakat yine de göstereyim. Ee, mob trap nedir? Bir e, canavar tuzağı arkadaşlar. Evet. Sadece bir tane giriş var içeride. Ve e, yukarıdan canavarlar çıkıyor. Otomatik olarak buradaki lavlara değerek ölüyorlar. Ve hepsinden çıkan itemlar burada toparlanıyor. Rahat bir şekilde item kasabilirsiniz. Bir farm olur en azından. Yapılışı peki nasıl? Tabii ki de zor değil. dört tane glowstone dust, iki tane gunpowder, iki tane kemik ve bir tane diamond. Rahat bir şekilde siz de yapabilirsiniz. Bu mod bu kadardı arkadaşlar. Bu modu indirmek için videonun açıklama kısmındaki indir linkine basabilirsiniz. Ayrıca videoyu beğendiyseniz ve mod tanıtımlarının devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Göreceğiz. Ee, gayet eğlenceli bir modmuş gibime geliyor ki zaten bunu modlarla survival'a mutlaka kuracaktım. Ee, Game Mode sıfır yapalım. Hepini de şöyle artistik bir çekim ile, evet, böyle bir şekilde aşağı atlayalım ve evet, gördüğünüz üzere şu anda havada süzülerek yavaş yavaş yere ulaşıyorum. Aynı zamanda gitmek istediğim yerlere seçebiliyorum. Oh, düşüyor.